Hepinize mutlu günler sevgili Pokemon severler. PokeMMO PvP maçlarımızı atarken bir anda kendimizi Elite Trainer 42. sıradaki adamla bulduk. Hızlı bir şekilde iki Pokemon'u öldürünce bir heyecanlandım. Bir heyecanlandım. Derhal sizinle paylaşmak istiyorum bu anı. Bakalım yenebileceğiz mi? Bir avantajla başladık. Şimdi tek yapmamız gereken Rain turlarını bitirmek. Arkadaş 3 tane 4 tane Rain Pokemon'uyla gelmiş. Fazladan fazladan. Şimdi Rain bitince Pelipper'ini öldürdük. Onlar yavaşlayacak. Biz de Rain takımıyız ama biz Rain başlatmayacağız bu sefer. Şimdi buradan bir Stone Edge gelebilir bize. Stone Edge gelebilir. Sword Dance gelebilir. Tamam mı? Bak seçenekleri söylüyorum. Seçenekleri söylüyorum. Sword Dance gelebilir. Basayım mı? Vallahi basacağım ya. Stone Edge 100 burada. Tamam güzel. Biz de Zapdos'umuzu verdik burada. Şimdi biz de geleceğiz Kabutops'la. Ellere var da bize yok mu arkadaşlar? Hatta biz Kingdra ile gelsek daha iyi değil mi? Kingdra ile geleyim hocam ben. Kingdra ile geleyim hocam ben. Daha iyi değil mi hocam? Surf. Vurayım hocam. Dragon Pulse. Surf Dragon Pulse. Surfer gitsin ya. Hocam o niye benden hızlı ya? Jolly mi ya bu? İnanmıyorum ya. Jolly mi ya? Bir dakika bakayım. Çok agresif başladık. Leaderboard'da 42. sırada. Çok karşılıklı agresif başladık hocam. Yani ya Hero ya Merro'ya girdi benimle. Ben de ona Hero'yu Merro'yu gösterdim. Onunla biz hız değerinde aynı değil miyiz ya? Nasty Plot mu yoksa? Aman Allah'ım. Ama hızlı geçeriz onu bir şekilde. Tamam bizden hızlı kabul. Rain bitmesine kaç tur var hocam? Rain bitmesine kaç tur var? Hocam Rain turları da yani kusura bakma geçmek bilmedi ya. Yani geçmek bilmedi hocam. Dur bakayım bir şekilde halledeceğiz. Hocam ya Hero ya Mero bir defok çakabilir miyiz buraya? Bir tur dayan be oğlum be. Hadi oğlum Pelipper. Bir tur dayan be oğlum. Hadi oğlum bir tur dayan. Ölmezsin sen ona be. Ne Hydro Pump'lar gördün sen be. Aslanım benim be. Yürü be. Yürü be aslanım benim be. Şimdi arkadaşlar iş biraz şeye girdi. Bakacağız. U-turn. Hala 6 tur diyor. Kafayı yiyeceğim ya. Hydro Pump 75 tamam güzel. Gel. Life Orb. Gel. Bir tur daha mı var hocam? Bir dakika, bir tur daha mı var?
Şöyle yapayım ben. Dümenden geleyim, dümenden. Tamam mı? Dümenden geldim şimdi. Tamam mı? Gel bunu öldür. Gel bunu öldür. Hocam dümenden geliyorum bak, dümenden. Gel. Vur buna, bunu öldür. Yağmur mağmur bizim işimiz kalmadı yağmurla. Ice Beam tamam. Bak şimdi bak. Yağmur bitti, bu yavaşladı hocam. Ben sana söyleyeyim. Yağmur bitti, bu yavaşladı. Acele edeyim mi? Acele etmeyeyim ben, dur. Ben hiç acele etmeyeyim. Allah ne verdiyse Earthquake vurayım ben. Bakayım. Ulan heyecanlandım ya. 59. Golduck gitti. Golduck gitti. 42. Elite Trainer. Golduck gitti. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Oyunun en iyi 42. adamı. Bizim karşımızda ecel telleri döküyor. Dur bakayım. Öyle olmaz o işler. Pelipper'le. Kalıyor karşımda ya. Zapdos karşımda kalıyor. Hurricane attım. Hocam Choice Specs'li bu arada. Hani ben de Thunder atmadım. Volt Switch atmadım yani. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. İşler karıştı hocam. Bir saniye. Hocam devam. Earthquake'den devam hocam. Close Combat, Close Combat. Ne vuruyorsa vursun bize. Vurdu mu? U mu turn? Allah Allah. Bir saniye. Bu U-turn niye vurdu? Kingdra'ya bir daha vururum o zaman. Ben hızlıyım. Hızlı değil miyim? Hızlıyım. Tamam. Tamam. Dur bakayım. Gel abi. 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 Ben hızlı değil miyim? Hızlıyım. Düşüneyim bakayım. Hatta Extreme Speed damage'i de yeter mi? Dur bakayım. Extreme Speed damage'i. Öldüremedi zaten. Elite Trainer. 42. kafayı yiyor. Kafayı yiyor. Forfeit veriyor. Forfeit veriyor. Ecel telleri döktü. Aman Allah'ım. 1500 Battle Point'e yakın. 6.35 puan. Aman Allah'ım. Zaten hedefimiz 700 ele puandı. 700 ele puana 1 kaldı. 1 1. Fazla değil, 1 kaldı. Bakalım buradan. Buradan da %61.06. Win rate'imiz gayet güzel. Trabzonlulara selam olsun. Win rate'imizle Trabzonlulara selam olsun. Bak çok güzel oldu bak. Bak çok güzel oldu. Aman Allah'ım. Hocam bir maç daha at. Biz buradayken 700 yap. Yer misin? Yeriz hocam. Gel. Bizim hedefimiz 700 hocam. Bizim hedefimiz 700. Biz bu yola baş koyduk. Hocam sen ilk 100'e giremez misin leaderboard'da? Gireceğiz arkadaşlar. Gün gelecek. Gün gelecek. Bakın bak. Gün gelecek, biz de şu leaderboard'da sıralamada biz de olacağız hocam. Kimi yendik biz az önce? Ursat 42. sırada. %71.84 win rate. Yemez. Bize yemez hocam. Anadolu çocuğuna sökmez hocam. Devam.
Hadi 700 olduk mu birlikte? Çok kritik artık. Maçlar çok sert geçiyor. Öyle böyle değil. Aman Allah'ım. Gelen takıma bak. Kafayı yemelik. Şimdi 3 seçenek var. Hatta duruma göre 4 seçenek ama. Şimdi direkt Breloom bir seçenek. Başlayabilir. Başlangıçlar çok önemli. Mamoswine olabilir. Tamam mı? Mamoswine olabilir. Garchomp olabilir. Şimdi buralara göre düşünelim hocam. Ne olursa olsun biz Pelipper'le gelelim mi? Hocam sen ne olursa olsun gel Pelipper'le. Mi? Bir seçenek. Yoksa Excadrill mi? Şimdi düşüneceğiz. Burada Stealth Rock çok önemli. 1, 2, 3 tane Stealth Rock'tan etkilenen Pokemon var şu an ilk bakışta. Tamam mı? Çok da saniyemiz kalmadı. Zapdos da olabilir. Pelipper, Pelipper Excadrill, Pelipper Excadrill'le gelelim mi hocam? Bak bir geleyim Excadrill'le. Bir göreyim ama çok erken geldi Starmie ile ya. Çok erken geldi Starmie ile. Veteran trainer. Çok trainer olarak. Tamam, güzelsin, hoşsun. Tamam mı? Güzelsin, hoşsun. Hocam ne yapacağız? Stealth Rock kurmadığımız bir oyun oynamaya zorluyor bizi. Stealth Rock kurmadığımız bir senaryoda bir oyuna zorluyor bizi. Güzel başladı. Biraz daha düşüneyim. Rapid Spin atsam, o bana Surf atsa, o direkt Rapid Spin atmaz herhalde. Direkt mi Rapid Spin atacak? Oy, düşüneyim biraz daha. Pelipper'e gelsem şu an. Şu an Pelipper'e gelsem. Yağmuru başlatsam. Sonra Kingdra'ya gelsem çok mu damage yerim? Deneyeyim mi bunu? Sonra ne vuracaksın hocam? Sonra da Dragon Pulse vursak Scizor'a geçecek. Çok vaktimiz kalmadı. Çok kritik bir oyun olduğu için benim açımdan. Adam da güzel başladı. Biraz düşüneceğim. Ama ben yine o dediğime sadık kalacağım. Başka strateji gelmedi aklıma. Başka strateji gelmedi. Pelipper'e geleceğiz. Tamam mı? Surf. Oho, adama biz yağmur başlattık ki. Kafayı yiyeceğim ya. Adama biz yağmur başlattık ki analitikten. Hocam. Gel Kingdra'ya. Dur bakayım. Buradan çok büyük demeç yemezsek toparlayacağız. Tamam, toparlayız. Bak toparlayabiliriz. Dur. Tamam, toparlayabiliriz. Dur. Hocam ne düşünüyorsun? Hocam ben surf düşünüyorum. Vallahi billahi sana söyleyeyim. Vallahi da billahi da surf düşünüyorum hocam.
Scizor'a Surf düşünüyorum. Scizor'u aradan çekersek temiz olur bizim için. Bak korktu şimdi. Starmie çok zorladı onu. Hadi oğlum Scizor. Güzel oldu. Bak şimdi bir rahatladım ben. Bak o bir gerginlik gitti üstümden bak. Ha, şimdi bir gerginlik vardı üstümde, gitti. Şimdi sakin. Şimdi döndük. Tekrar bunu öldürtmedik. Dragon Pulse'un önü açık hocam. Ha, şimdi bu geliyor. Tamam, bu geliyor. Gel Excadrill'e. Gel Excadrill'e. Sakinsin. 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 Tamam mı? Ben de kal, gitme. Dragon Claw. Problem mi? Problem değil. Sakinsin yine. Sakinsin. Vur Stealth Rock'ı. Ha. Tamam. Onu şöyle yapacağız. Onu şöyle yapacağız. Şimdi Rapid Spin atacak. Tamam mı? Biz burada Earthquake'i sallayacağız hocam. Ölür mü? Ölür mü? %80. %71. Vururuz vururuz, tamam. Bak kötü olmadı. Bizim ne? Şimdi analiz yapalım. Nerede Stealth Rock kurabiliyoruz? Birkaç yerde Stealth Rock kurabiliyoruz değil mi? Dragonite ve Mamoswine olursa ha, Mach Punch. Dur şimdi. Kaç tur kaldı Rain'in bitmesine? 6. Bekle. Acele etme. Acele etme. Zapdos da iş yapar. Dur bakayım. Düşünelim. Kimi ne yapalım biz? Stealth Rock'sız bir oyun biz oynar mıyız burada hocam? Stealth Rock'sız bir oyun biz burada oynar mıyız? Düşün, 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 düşün. Stealth Rock'sız bir oyun benim çok işime gelmiyor. O Dragonite'ı geçtiği bir anda, bu arada Dragonite'ı Choice Band'la o vurduğu demeçten onu yorum yapalım. Tamam mı? Dragonite kitleyip halledebiliriz. Duruma göre bak ben sana söyleyeyim. Burayı versek aynen. Dur dur burayı ver. Ver burayı. Tamam. Stealth Rock istemiyorum. Al. Al hadi atayım hadi. Al atayım. Tamam al öldür. Dur şimdi bak. Rain bitiyor. Tamam mı? Rain'i bitireceğim. Buna Volt Switch atacağım. Bunun varsa şey. Ha, gel abi Zapdos'a. Şimdi bunun varsa Focus Sash'i kırılacak. Son tur ya. Bak şimdi son tur. Doğru muyum? Gel abi. Volt Switch. Var mı yemeyen? Ama geçmez. Geçer mi ya? Dur geç. Geçti ya. Abi Hurricane atsam oyun bitecek ama. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Kötü değil. Yine kötü değil. Ama var ya o çok tehlikeli. O Breloom'la oyun kazanacak. Stealth Rock kurmadık ya. O Stealth Rock'ı bize sokacak bir yerde. Dur bakalım nerede sokacak. Geldik abi. Tamam mı? Geldik. Ha, fena soktu bize. Şöyle defog. Tamam mı? Dur şimdi dur dur dur. Tamam. Bunu da alacak benden. Dur bakayım. Al o zaman.
Tamam, al benden bunu da. Tamam, al bunu da. Ya arkadaşlar yani. Bunun Focus Sash'i beni bitirecek. Ben sana söyleyeyim. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Bas Hurricane'e. Dümdüz Hurricane'e bas. Dümdüz Hurricane'e bas ya. Hiç bozma kendini. Bas Hurricane'e geç ya. Demin Hurricane atsam kazanmıştım zaten. Ver coşkuyu. Demin yaptığın switch'i yap. Demin yaptığın switch'i yap. Yap yap yap. Demin yaptığın switch'i yap. Kaç vurduk? 68. 86. Tersten okuduk. Kafa gitti. Ver coşkuyu baba. Tamam mı? Nesin sen? Devam. Tamam mı? Ben daha bir de hızlıyım senden. Devam. Daha devam edecek bizim. Hurricane mesaimiz devam edecek. Gel. Hurricane mesaimiz devam edecek. Gel. Bakayım o Breloom bunu kurtarmaya yetecek mi? Devam edelim hayatımıza. Focus seçtim Mamoswine. Tamam, güzel. Şimdi bakacağız. Şimdi bakacağız. Hepsine bakacağız. Confuse olsana. Tamam, Ice Crash direkt yamulttu bize. Tamam, gel baba. Gel baba. Kaç tur var? Kaç tur var baba? 5 tur, 6 tur. 2 tur bam bam değil mi? 2 tur bam bam. Doğru muyum? 2 tur bam bam. Gel abi. 2 tur bam bam. Gel. Dragon Pulse. Ice Shard, Mach Punch falan yapacak. Mach Punch öldürmez herhalde ya. Yok canım. Yok canım yok. Nereye öldürüyor ya? Mach Punch öldürmez ya 44. Ha? Yok canım ya. Eyvah eyvah arkadaşlar. Yandık mı? Eyvah eyvah diyorum bak ben size. Eyvah. Dur bakayım. Of. 40 vurdu. Çok güzel. Dur bende kal. Bende kal. Bende kal gitme. Bende kal gitme. Bende kal gitme. 700 elo puanı geliyor. Bende kal. Lay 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 lay. O Kingdra. Hocam şimdi bu arkadaş, bak iddia ediyorum, Choice Band'la şu an Extreme Speed'e kilitlenme ihtiyacı hissetti. Kendi içinde, kendi iç dünyasında. Aa, Jolly'ymiş bu. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ortalık biraz karıştı. Düzen biraz bozuldu. Şöyle bir şey yapacağız. Beni tekte öldüremez. Waterfall bulacağım. Uy, çok vurdu be. Şimdi şöyle bir senaryo getirdik olaya. Tamam. İyiyim ben gene. En son halde Dragonite'ın onun multi-skill'i yok. Benim multi-skill'im var. Dragon Claw takasına gireceğiz. O beni öldüremeyecek. Ben onu öldüreceğim. Doğru muyum hocam? Hocam doğrusun. Lay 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 lay. O Dragonite.
Lay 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 lay. O Dragonite. Hocam senle gurur duyuyoruz diyorsunuz. Bak kulaklarım çınlıyor. Aman Allah'ım. 750 puan. Hocam biz de bir gün bu sıralamaya gireceğiz mi hocam? 784 hocam. Biz 82 puan daha lazım. Yapacağız mı? Yapacağız arkadaşlar. Biz de yapacağız. Bizim de ismimiz buralarda geçecek. Çok uzak bir zamanda değil. Kendinize iyi bakın. Pokemon'la kalın. Bizi de takip etmeye arada bir devam edin. Öpüyorum. Hoşça kalın. Ciao.